Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim.
Sizi böyle yürürken gördük.
Nasıl gidiyor pandemi süreci? <laughs>
Sizin bizim için her zamanki gibi işte.
Evet, böyle.
Standart sizin için soralım. Nasıl gidiyor pandemi süreci?
Evet.
Vallahi kolay olmuyor ya. Yani biliyorsunuz bizler için çok iyi geçmiyor esasında. Yani bizim bütün sektör <laughs> çok sakin geçiriyor tabii. Müzisyen arkadaşlarımız olsun, modeller olsun, oyunculuk hani işte diziler bir devam ediyor ama bizim normal sektörde bayağı bir durgunluk var biliyorsunuz.
<laughs> Evet. Biliyorum.
O yüzden tabii keyifler çok yerinde olmuyor ama ben çalışmaya devam ediyorum online.
Evet, o güzel gidiyordur diye bu dönemde.
Evet, Ebru marka, evet Ebru'yu götürüyorum yani. <laughs> Ebru güzel inşallah. Amerika yolları gözüküyor bakalım.
Daha yeni geldiniz yurt dışında.
Evet, oraya geldiniz. Amerika'dan da yeni geldiniz. Bayağı pozlar falan uçakta bayağı güzeldi. Her zamanki gibi şıktınız ama.
Teşekkür ederim çok.
Nasıl geçti oradaki seyahat sizin için?
Vallahi güzeldi, çok güzeldi. Biz esasında iş için gittik. Sonra o böyle biraz daha <laughs> Uğur'un hem önemli işleri vardı orada. Ondan sonra benim de marka için bir işbirliği durumu vardı. Gittik böyle gayet işleri de toparladık. Biraz da dinlendik, tatil yaptık. Bir değişiklik oldu. Güzel oldu, geldik. Şimdi yine gidiyoruz.
Amerika'ya mı tekrar gidecek?
Önümüzdeki hafta gidiyoruz, evet.
Bunun yine işle alakalı mı?
Tabii hem iş hem de işte gitmişken biraz kalırız artık. Bir işleri toparlarız.
Bir şey söyleyeyim mi? Amerikan vatandaşı ol. <laughs> Siz oraya yerleşecek gibisiniz abi.
<laughs>
Bir ayağınız herhalde orada olacak artık o.
Bakalım öyle görünüyor gerçekten de.
Bunu anladık yani çünkü sürekli böyle git gel bir yerden sonra.
Evet. Evet, biraz öyle görünüyor.
Ya orada işle alakalı ama böyle yatırımlık, gayrimenkullük öyle ev aldınız mı, böyle bir şeyiniz oldu mu, var mıydı?
Bakalım inşallah. Henüz almadık ama zaten eşimin var Amerika'da. Uğur'un var. Ama hani şeyde yani yeni bir ev almadık yani öyle bir şey.
Zaten halihazırda.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kolay gelsin.
Süpersiniz, sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.
Maşallah. Nişantaşı tarzı mı oluyor bu da? Çok salaksınız herhalde, bilmiyorum ama.
<laughs> Evet, aynen bugün böyle rahat.
Uğur Bey'le de cilt bakımına gitmişsiniz beraber. Konuşamadık orada da efendim.
Gidiyoruz tabii.
Birlikte mi gidiyorsunuz bakımlara?
Bakım önemli biliyorsunuz. Şimdi sevgililer yaptırıyor.
Uğur Bey de yaptırıyor mu?
Onu da alıştırdım. Bakımlara alıştı.
Pilates'e, bakıma, sırada ne var bilmiyorum.
Evet. Pilates'e, bakıma aynen öyle. Önce hayır diyor, sonra evet diyor.
Daha çok Uğur Akkuş, Ebru Şallı'ya benziyor artık o zaman.
Bakımla bence zaten her erkek kendine bakmalı yani. Hani bence önemli bir şey.
Değil mi?
Zaten cildin bakımı olsun, spor olsun, pilates olsun. Hani sadece hanımlar değil, erkeklerin de pilates yapması gerekiyor.
Uğur Bey
Ama erkekler genelde kaçıyor biliyorsunuz pilatesten.
yapmaları gerekiyor yani.
Evet, erkeklere bunu diyecektim ya, kilolu mesela genelde böyle Türk erkekler biraz daha göbekli.
Yani Türk kasına alıştılar. Türk kasına <laughs> alıştılar. O yüzden hani biraz böyle, değil mi? Baklavaları görelim.
Yemene içmene dikkat et diyor musunuz sürekli?
Nasıl?
Uğur Bey, yemene içmene sürekli dikkat et diyor musunuz?
Tabii tabii, çok özellikle günde 3 litre su içiyor. Limonlu benim o maydanozlu suları ofisinde oluyor. Sürekli onları içiyor. Öyle.
Sabahlara kalktığında cildine bir şey sürüyor peki Uğur Bey de?
<laughs> Her gün limonlu su içiyoruz sabah kalkınca. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkürler.